Hepiniz biraz geriden al yani biraz aşağı in. Hepiniz, hepiniz merhaba deyin. Hepiniz merhaba deyin. Daldan. Hadi diyoruz.
Oh, yani kadar gittiler. Evet. Çok güzel bir darmadağın oluş. Teker fırladı. <laughs>
Ay çektim abi. Tövbe ki çekti mi çekmedi mi?
Çekti çekti benimki.
Dur Hızır dur, sen de baban gelsin kaydıracak. Gel. Kim dayıcan?
Muhammed. Kedi.
Gel baban seni şeyle kaydırsın.
Ne?
Aa, o sarı şeylerle.
Hayır görmüştüm ben.
Ya bunu şeyi çekti mi çekmedi mi? Ha? Gelsin alım gedim şeye.
Nerede Aziz?
Ben de.
Ne?
O da gelecek anne.
Tamam seni de kaydıracağım Aziz.
Anladın?
Aliş.
Tarif keyif kaldı.
Haydi tosunum haydi.
O şey yapmış.
Hadi çek.
Üstüne düştü, altta kaldı.
Ben de yeni düştüm. Boynum kırılırdı az kalsın.
O karnına. Evet bak çok ağrıyor.
Hadi, haydi başarabilirsin. Hadi tosun hadi.
Haydi.
Hadi.
Yedilerin hakkına sor.
Hadi Aliş.
Aynı en son bu videoyu çektim çekmedim hiç bilmiyorum. Vallahi. Hayır dilerim bakalım.
Sürtene sürtene altta kaldılar. Öyle bir.
Ali Talib'e bak hiç şeyini bozmadı. <laughs> O da gitti. <laughs> Tekerden savaş verir.
Yani Muhammed sen nasılsın lan
Ey ey ey. Hızır açma, Hızır açma.
O kimseye yaptı.
Sen yapmayacağız. Senden bir senden bir şey.
Git özün kay hadi. Otur özün kay.
Öyle kim alır ki?
Otur. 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 Aç git.
Onları yanına.
Aç git.
Ay sana ne kalsın?
<laughs> Koy kesin.
Alın gelin Alimran, alın gelin.
<laughs> Kaydın mı?
Tarif tarif al gel.
Kaydın mı? Evet.
Ellerim dondu.
Ali Talip. Oğlum.
Ya gelseniz.
Al gel de biz gidecek haydi. Kupa çekecek. Boncuğu alalım mı?
Aha köpek gelmiş.
Ne şey göremedim ki. Bu ne? Otur.
Hay ihtiyacı kaçın he.
Hani yok ay yemez lan şunu.
Hele Alişan amca kaçır.
Ben ola tek gel.
<laughs> Ali Talib'i koy amcanı kaçır.
Tüh, tüh, tüh. Size yapmıyor oğlum, size yapmıyor.
Ali şu, ay ver o şeyi bana ver. Kayıp gedim o iti öldürüm gel.
Ay Alimran çek çek ipi çek.
Abi sen eksik.
Ay Alimra. Çek çek oğlum çek.
Otur.
Ne var ki? Onu çek.
Ali Ali Talip.
Aha. O.
<laughs> Ali İmran'a iş buyur dalınca gitti.
Ay Alimra.
<laughs>
Ay sen, ay sen bir teker tutabilir misin? Alimra sana diyorum kime baksan Feyzo. Feyzo kime bakıyorsun?
Ben ben savaş gelirim.
Git Asaf'ı getir.
Kızakla kayım Allah korusun.
Aha ilişti. Koy ele götür.
Ha kurtarın özünüzü.
Ay ay sen geçsen o be ne korkuyorsun be?
Kaç ne et geldi?
Ha?
Daha
Hava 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 teker orada koydum.
Ali Talip, Ali İmran getirer geldiysen babandan git ipi getir. Babanla git de. Tekere git.
Sen gelme, sen gelme. Demek bir teker tutamıyorum. Şunu getirmem sen. Sen de bunları al gel.
Aziz gel. Fatma in onu al gel Fatma.
Annem Allah korusun.
Neden korktun?
Anne gel baksana.
<laughs> Niye geldi? Ay ay get haydi o uşağı öldürdün o uşağı.
Ya gel baksana ne bekliyorsun? Ya.
E kavala gitsin o ne?
Onun kim açtı bak.
O açık.
Ya bu.
Get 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 az kaldı get.
Hey gel bak.
Ay az kaldı. <laughs>
Yavaş yavaş git.
Kaç kişi asabı çıkaracak.
<laughs> Hasan sanki on tonluk kilo derana. <laughs>
Tamam çekin.
Badanaj verir ona. <laughs> Hep haydi da.
Ha, bir dur.
İtalyan
Şimdi sıra şimdi.
Ayakta tutacağım.
Şimdi, <laughs> şimdi sıra bizde. Biz gidiyoruz.
Hadi.
Kendinize iyi bakın.
Özümü
Haydi.
Güle güle yıkılmayın.
atacağım ben.
Atma. Haydi.
Aa. <laughs> Gitti oradan düştüler gene.
Niye düştünüz ola? Mutalavitin bakışına bak, hancarı bakır.
Ya bu sıpa bir tarafımı çekip alıp götürüp koymuşum.
<laughs> Üstüne yıkılır adamın. <laughs>
Adam yıkır. Anne ben gitmiş. Ne ama yıkır.
Ha mutfağımda Valimden tabii çekip bir tarafa götürür ya.
Allah! Ben
Alimden yıkılmamak için mutlu yıkır.
Vallahi.
<laughs>
Bak.
Düzgün binseniz şuna.
Erman bu sefer sen bu yan tarafa, ben bu yan tarafa.
Benim özüm temin edeceğim bu sefer.
Ay yok Mutlu. Hafifti seni götürmez.
Vay. Götüreceğim.
Bilmem.
Haydi Aliş haydi.
Dur dur.
Badanaj verip durursan.
O yan tarafa gel ha. O yan tarafa gel. Sen neresi?
Gel Mine. Aha orta bura değil mi?
Ay ay ay.
Bak.
Ay yan tarafa seni beni de nereye?
Dikkatli gidin, dikkatli.
Döneceğiz zaten. Dönme işi şeydi. Tamam mı? Hazır mıyız?
Hazır değilim değilim.
Biraz daha ileriye doğru gelin, ayaklarınızı uzatın.
Değil hazır değil.
Hadi biraz sen uzat ayağını, yere koyma.
Ali biraz.
Sen beni dönecek.
Hay Aliş robot gibi durma bir sarıl amcana.
Kaldır ayağını. Ayağını bak benim ayağımın üstüne koy.
Hele hele.
Benim ayağımın üstüne koy.
Hele bunlar keyfine sanki kayarken yatırlar.
Vallahi gerçekten yatmadım.
Tamam mı?
Gidin biraz sonra uzanarsınız.
Çeksen değil mi? Haydi.
Muhammed
Allah gidiyoruz daha bu sefer daha kesin.
Bu sefer inşallah düşmezler. Hayır koymaz.
Nasılsınız? Ey hiç olmadı.
Çok hızlı gitti.
Nereye? Çok güzel. Niye boncuk almışsınız? Ne zamana kadar kayacağım Mutlu? Kübra deyirdi kay kaymak ne güzel olar. Serap deyirdi ne güzel olar. Aslında hepimiz gelinler toplanacak.
Ya adam gelecek mi?
Kız elbisesi bir de bir şey.
Aliş nasılmış?
Hiç iyi değil. Ama çok çok muhteşem. Muhteşem görünüyor.
Tamam o.
Aliş haydi Aliş. Hadi yağlarını erit hadi.
Alimran her gün sabah akşam evle buraya inip gel çıksa var ya zayıflayar.
Vallahi. Haydi Aliş. Hele bak he tepeden çıkan he yekerine bak hele.
İbrahim, anne ip geldi boncuk.
Mane canım gider.
Ay oğlum oradan bir tane al otur.
Aslan bir yana gitti.
Sana boncuğu da çekersin. Boncukla gelecek var.
Ay boncuk.
Yani biz de geldik.
Kayak partisi. Yani biz de geldik de.
Ee, yok bir de tuvalete oturmak, yukarı çekecek.
Yok yok yeter donduk da ayağını hele bak ayaklarını uzun çorap giymeyipsin kısa çorap giymiş çıkardın.
Yukarı çekecek, çeksin amcam sizi.
Bir şey olmaz. Kız yan taraftakine versen çak o çekir zaten.
Bastın mı? Tamam hadi.
Dur benim ben nasıl duracağım?
Üç tane çekme inşallah.
Buradan bak ben ayağımı koyacağım, uzatacağım. Siz de benim ayağımın üstüne.
Aha boncuğa dikkat edin.
Boncuğu da Allah kerim. Kimi teleyecek? Zara sen gel. <laughs>
Dur gel. Ali Talib'e bak Yasin indirecek korkusundan. Bak bu sefer iyi gittiler.
Boncuğu tut, boncuğu tut. Ay boncuğu tut. Aha gelir çabuk tut.
Yavaş.
Yeter.